Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği, Harput Devlet Hastanesi ile Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni 922 yatak kapasitesiyle A1 grubu Eğitim ve Araştırma Hastanesi rolünde hizmet vermesini kararlaştırdı.
Türkiye Kamu Hastaneleri Birliği Kurumu'nun 09.06.2015 tarih ve 673 sayılı makam onayı ile Elazığ ilindeki sağlık hizmet sunumunun hizmet rolüne uygun olarak verilebilmesi amacıyla Harput Devlet Hastanesi'nin müstakil hastane yöneticiliği statüsünün kaldırılarak mevcut hastane binasının Elazığ Eğitim Araştırma Hastanesi'nin ek hizmet binası olarak değerlendirilmesi kaydıyla ayrı hastane yönetimleri tarafından sunulmakta olan yataklı tedavi hizmetlerinin PDC ve mevcut personeliyle birlikte idari, mali ve tıbbi hizmet bakımından Elazığ Eğitim Araştırma Hastanesi adıyla ve tek hastane yöneticiliği idaresi altında birleştirilerek toplam 922 yatak kapasitesi ile A1 grubu hastane rolünde hizmet vermesi uygun görülmüştür.
Bu kararı kamuoyuyla paylaşan Sağlık Sen Elazığ Şube Başkanı Mehmet Karataş, bu kararla birlikte hastane gelirinin artacağını kaydetti.
Tüm hastane çalışanlarının büyük bir mağduriyetini ortadan kaldırılacak olan bu birleşmeyle birlikte hastanenin verilerine bakıldığında aylık ortalama 700 bin ile 1 milyon arasında bir gelir artışı sağlanmış olacaktır. Bu artıştan çalışanların da pozitif olarak etkilenmesi olumlu bir gelişmedir. Bu birleşme ile çocuk acil ile kadın doğum yeniden planlanacak, hem personel hem de muhtelif giderlerin tasarruf edilmiş olacak. İdari amaçlı kullanılan birim sayısındaki azalma ile birlikte idari personelin etkin kullanımı sağlanmakla birlikte fiziki alanların başka ihtiyaç alanları noktasında kullanımına da olanak sağlayacaktır.
Karataş, hastanelerin birleşmesiyle birlikte çocuk acil ünitesi kurulacağını, sağlık tesislerinde 24 saat branş uzmanı bulunacağını ifade etti.
Sağlık çalışanlarının istifa edeceği bir kreş yapılacaktır. Bu da camiamız açısından olumlu bir gelişmedir. İlimizdeki sağlık kurumlarımıza bağlı olarak sağlık tesislerinde çocuk acil yoktur. Bu birleşme ile çocuklara yönelik acil ünitesi yapılacaktır. Tüm branşlarda branş nöbeti uygulaması hayata geçecek. Sağlık tesislerinde 24 saat branş uzmanlarının bulunması hem hizmet kalitesini hem de kurumlarımızın itibarını artıracaktır. Belirttiğimiz hususların dışında birçok branşta sinerji oluşacağı ve bu durumun hizmet kalitesi açısından büyük bir memnuniyet sağlayacağı kanaatindeyiz. A ve B grubu ameliyat sayıları artacak. Dolayısıyla her iki hastane arasındaki ek ödeme farklılıkları hem hekimler Açısından adaletsizlik algısına yol açmaktaydı. Bu hususta çalışanlardan sürekli şikayet alınmaktaydı. Birleşme ile birbirine yakın iki hastane çalışanları arasında denge ve adalet sağlanmış olacak, hastaneler arası görevlendirmelerin sonlanacak olması da personel açısından olumlu olan bir diğer husustur. Birleşme ile laboratuvar ve görüntüleme hizmetleri hasta menfaati doğrultusunda ve maliyet noktasında çok daha efektif planlanabilecektir.